Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuzun adı permütasyon. Permütasyon bir sayma işlemidir. Bu sayma işleminde bazen toplama, bazen çarpma işlemi kullanılır. Ne zaman toplama, ne zaman çarpma işlemi kullanacağımıza peki nasıl karar vereceğiz? Şöyle, eğer A ve B iki işlem var, böyle iki işlem verilmiş olsun. A işlemini M, B işlemini N yolla yapıldığını düşünelim. Eğer A veya B işlemi soruluyorsa veya'ya burada dikkat edelim. Veya denildiği zaman toplama kullanacağız. A ve B işlemi kullanılıyorsa V, yani ikisinin de olmasını istiyorsak aynı anda, bu durumda çarpma işlemi M çarpı N yolla hesaplanır. İşlemler aynı anda gerçekleşiyorsa çarpma, aynı anda gerçekleşemiyorsa toplama kullanıyoruz. Burası önemli. Örnek verelim. iki mavi, üç siyah, dört yeşil gömleği olan birisi kaç farklı şekilde gömleğini deneyebilir? Bu durumda bu kişi gömlek, bir tane gömlek giyecek. Yani hepsini aynı anda giyemeyecek. Ya iki gömlek, iki mavi gömlek giyecek, ya üç siyah gömlek giyecek, ya dört siyah yeşil gömlek giyecek. Yani bu durumda toplayacak. dokuz farklı şekilde gömleğini dener. Yani toplama yoluyla sayma yaptık. Eğer iki farklı pantolonu, üç farklı gömleği olan birisi olsaydı kaç farklı şekilde bir pantolon ve bir gömleğini deneyebilir? Şimdi bu kişi hem pantolon giyecek hem gömlek giyecek. Bu durumda pantolonlar iki tane, iki taneden birini seçebilir. Üç farklı gömlekten de birini seçebilir. Ne yapmam lazım? Çarpmam lazım. Mesela pantolon, iki farklı pantolonumuz var. Bir pantolonu seçtiğim zaman diğer üç gömlekten birini seçebilirim. Diğer pantolonu içinde üç gömlekten birini seçebilirim. Toplam altı tane. Öyle de yapabilirim ama iki çarpı üç, altı farklı yolla çarpmayı kullanmış olduk. iki çeşit çorba, üç çeşit ana yemek, dört çeşit tatlı olan bir lokantada birer tane seçerek kaç farklı menü oluşturulabilir? Çorbalardan birini seçeceğim. İki çeşit çorbamız var. Ana yemeklerden birini seçeceğim. Üç farklı ana yemeğimiz var. Araya çarpı, çünkü hem bundan hem bundan seçeceğim. Dört çeşit tatlıdan birini seçeceğim. Dört farklı seçeneğim var. Çarptığım zaman yirmi dört farklı seçim yapabilirim.
Bir diğer örneğimiz A şehrinden B şehrine üç. Şöyle A şehri, böyle B şehri, böyle de C şehri olsun. üç yolumuz var şöyle. Okla gösterelim. Bir yolu, iki yolu, üç yolu. B şehrinden C şehrine de kaç yolumuz var? dört yolumuz var. Şöyle üç, dört yolumuz var. A yolu, B yolu, C yolu, D yolu. Kaç farklı şekilde gidilir A'dan C'ye? Şimdi bir yolunu seçtiğim zaman A'dan B'ye, B'den C'ye, A'yı, B'yi, C'yi, D'yi, yani dört farklı seçeneğim var. Aynı şey iki için de geçerli. dört daha, dört daha ne oldu? dört kere üç on iki oldu. Yani üç farklı seçeneğim var. dört farklı seçeneğim var. Çarpıyorum. on iki yoldan gideriz. A'dan C'ye gidip tekrar A'ya kaç farklı yoldan dönülebilir? Şimdi zaten A'dan C'ye bu kadar yoldan gitmiştik. Şimdi C'den A'ya döneceğiz. Tekrar dört farklı seçeneğim var. B'den A'ya üç farklı seçeneğim var. Bu kadar yoldan gidebiliriz. Kaç yapıyor? on iki çarpı on iki yüz kırk dört yoldan gidebiliriz. A'dan C'ye gidip tekrar A'ya dönecek kimse gidişte kullandığı yolları kullanmamak üzere. Şimdi ben giderken üç çarpı dört mesela bir yoluyla A yolunu kullandıysam dönüşte A yolunu kullanamayacağım. Yani geriye kalan üç farklı seçeneğimi kullanacağım. Ve bir yolunu kullandıysam iki ya da üç yolunu kullanacağım. Yani iki seçeneğim var. Bu kadar şekilde bakın işlem tamamlanmadı. A'dan C'ye gidiyorum, sonra tekrar A'ya gidiyorum. O yüzden ne yaptım? Çarptım. Sonuç kaç gelir? Ee, yetmiş iki. Evet. Mersin kelimesinin harfleriyle anlamlı ya da anlamsız altı harfli kaç farklı kelime yazılabilir? Mersin kelimesinin harfleriyle. Şimdi altı tane harfim var. Bu tarz sorularda şöyle her harfin yerini çizelim. altı. Buraya bu altı harften herhangi biri gelebilir. altı seçeneğim var. Şimdi birini buraya yazdım. Geriye kaç harf kaldı? beş harf kaldı. beş taneden birini buraya yazdım. iki harf kullandım. Kaç tane harfim kaldı? dört tane. O zaman dört taneden birini seçerim, buraya yazarım. Geriye üç farklı. Geriye iki tane harfim kaldı. iki ve en son kalan harfi de buraya yazarım. Şimdi bunların hepsini tıpkı demin yolda sıraladığımız gibi ne yapmamız lazım? Çarpmamız lazım. Bunların çarpımıdır. Arkadaşlar bu bazen karşımıza işte bir, iki, üç, dört, beş, altının çarpımı altı faktöriyel olarak da cevap verilebilir ya da Çarparız yedi yüz yirmi. M ile başlayan kaç farklı kelime yazılabilir? Yine çiziyorum. altı tane. Şimdi buraya M'yi yazacağım. Bakın buranın bir özelliği var. Bu kutunun bir özelliği var. Buradan başlayacağım. Bu tarz sorularda özellik neredeyse oradan başlayacağız. Sadece M'yi yazabiliyorum. M bir tane var. O zaman buraya bir yazıyorum. Bir tek M'yi seçebilirim. Geriye kaç tane harfimiz kaldı? beş tane. İster buradan başlayın, ister ortadan, hiç fark etmez. Buraya beş tane harften biri gelebilir. Geriye dört tane harf kaldı. dört taneden biri, üç taneden biri, iki ve bir taneden biri. Bunların, bu sayıların çarpımı kadar bir, beş, dört, üç, iki, birin çarpımı da arkadaşlar yüz yirmidir. Demek ki yüz yirmi farklı şekilde M ile başlayan anlamlı ya da anlamsız yazabiliriz. A kümesi A, B, C harflerinden, B kümesi bir, iki, üç, dört, beş rakamlarından oluşmuş. A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir? A, B, A, B, C, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bu A ya bire gidebilir, ya ikiye gidebilir, ya üçe, ya dörde ya da beşe gidebilir. O zaman A için kaç seçenek var? beş seçenek var. B için yine bire de gidebilir, ikiye de, üçe de, dörde de, beşe de gidebilir. Yine beş seçenek var. Fonksiyon olma şartını burada hatırlayalım arkadaşlar. A da bire gidebilir, B de bire gidebilir. C, onun için de bu durumda beş seçenek var. O zaman beş çarpı beş çarpı beş yani yüz yirmi beştir diyoruz. A'dan B'ye birebir. Birebir fonksiyon ne demekti? Birebir fonksiyon A bire gittiyse B bire gitmeyecek artık. Geri kalanlardan birine gidecek. Buydu. O zaman arkadaşlar A için beş seçenek varsa B için kaç seçenek kalmıştır? dört seçenek. Çünkü A'nın gittiğine gidemez. C için kaç seçenek kalmıştır? A'nın ve B'nin gittiğine gidemeyeceği için üç seçenek kalmıştır. beş, dört ve üçün çarpımı altmış tane fonksiyon, birebir fonksiyon tanımlanır.
üç farklı mektup dört farklı posta kutusuna her kutuda en çok bir tane olacak şekilde kaç farklı yolla dağıtılabilir? Tıpkı az önce yaptığım fonksiyon sorusu gibi düşünebiliriz. Mektuplar burada. Bunlar mektuplar olsun. Posta kutuları da şunlar. Kaç tane? dört tane. Bu mektup ya bu A kutusuna, ya B kutusuna, ya C kutusuna ya da D kutusuna gider bu mektup. Yani dört tane gidebileceği yer var. Bu ikinci mektup A'ya gidemez. Neden? Çünkü en çok bir tane olsun diyor. Yani B'ye, C'ye ya da D'ye gidebilir. üç seçeneğim var. Üçüncü mektupta iki. Aynı durumda düşündük. Evet. A kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı rakamları farklı kaç tane doğal sayı yazılır? Şimdi burada dikkat edeceğimiz noktalardan ilki üç basamak diyor. O zaman üç tane çizgi çekeceğim. dört basamak dese dört tane. Rakamları farklı diyor. Yani bir kullandığım sayıyı bir daha kullanmayacağım. üç basamaklı arkadaşlar kaç tane elemanım var? altı tane. Buraya altı tane sayıdan birini yazabilirim. Yüzler basamağına. Onlar basamağına geriye kalan, bakın buradaki altı buradaki altı değil. Bu seçme şansım, yani altı tane sayı yazabilirim. Buraya geri kalan sayılardan, yani beş tane sayıdan birini yazabilirim. Seçme şansım beş. Buraya da birler basamağına da geriye kalan dört tane sayıdan birini yazabilirim. Yani altı çarpı beş çarpı dört, yüz yirmi tane. Demek ki üç basamaklı rakamları farklı sayı yazabiliriz. Kaç tane çift doğal sayı yazılır? Şimdi burada bir özellik daha eklendi bunlara. Yani hem üç basamaklı olacak, hem rakamları farklı olacak, hem de çift olacak. üç tane çizgimi çekiyorum. Bir sayının çift olması birler basamağıyla alakalı. O zaman birler basamağından başlayacağız. Çünkü burası kritik. Çift olması önemli. Çiftten başlayacağım. Buraya o zaman neleri yazabilirim çift olması için? iki gelebilir o kümeden. dört gelebilir, altı gelebilir. Yani kaç tane sayı seçebilirim? üç tane sayıdan herhangi biri gelir buraya. iki, dört ya da altıdan herhangi biri gelir.
Geriye kümeye tekrar dönersek altı elemanlı kümenin bir tanesini aldım, birler basamağına yazdım. Yine kaç tane sayım kaldı? beş tane. O zaman buraya beş. iki sayı kullandım. Bu kümeden, altı elemanlı bir kümeden iki tanesini kullandım. dört tanesi kaldı. Bunların çarpımı kadardır diyoruz. altmış. üç yüz yirmiden büyük. Burada başka özellik var. O zaman yine ben üç tane çiziyorum ama üç yüz yirmiden büyük olması için arkadaşlar ne olması gerekiyor? Buraya bir kere üçü kullanabilirim. üçü kullandığım zaman biri kullanamayacağım. Önce üçü buraya bir yazalım. Ayrı ayrı düşünmekte fayda var. Yani ben buraya üçü kullandığım zaman dördü de yazsam, beşi de yazsam bu sefer dört yazdığımda buraya bir yazabilirim. Oysa orada bir sıkıntı oluyor. Onun için ayırarak yapmakta fayda var. Yüzler basamağı üç olanlar, yani üç yüzlü sayıları bir yazacağım. Sonra yüzler basamağı dört, beş ya da altı olanları ayrıca düşüneceğim. Şimdi üçü aldım. Buraya yazdım. üç yüz yirmiden büyük dediği için buraya bir gelmez. Buraya ne gelebilir? iki gelebilir. Artık üç gelemez çünkü rakamları farklı dediği için. dört gelebilir, beş gelebilir, altı gelebilir. Yani onlar basamağına dört tane sayı yazabilirim. Birler basamağına ise hepsini yazabilirim. Ama hangileri hariç? Yüzler ve onlar basamağına kullandığım sayılar hariç, altı elemandan iki tanesi hariç, geriye kalan dört tane sayıyı da buraya yazabilirim. Bunların çarpımı kadar on altı tane demek ki üç yüzlü sayılar var. Peki dört yüzlü, beş yüzlü, altı yüzlü sayılar kaç tane? Buraya üç tane sayı yazabilirim. Şöyle üç tane. üç tane sayı yazdım. Yani üç farklı seçeneğim var daha doğrusu. Onlar basamağına arkadaşlar geriye kalanlardan herhangi birini yazabilirim. Yani beş tane sayım kaldı. Çünkü bir taneyi buraya kullandım. Şimdi birini de buraya kullandım. iki tane sayı kullandım. Toplam dört tane sayı kullanabilirim. Demek ki üç yüzde başlayan, dört yüzde, beş yüzde, altı yüzde başlayan sayılarım da bu kadar. Nedir bunun çarpımı da? Kaç yapıyor? altmış mı yapıyor? altmış tane de böyle. Şimdi on altı tane üç yüzde başlayan, altmış tane de böyle başlayan, bakın burada toplam demek ki yetmiş altı tane şarta uygun sayı yazabilirim. Evet. Bir diğer sayfaya geçelim.
Kümesinin elemanlarıyla üç basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılır? Şimdi arkadaşlar bu sorunun deminki sorudan farkı var. Yok gibi görünüyor ama çok önemli bazı farkları var. Bunlardan bir tanesi bu soruda sıfır var. Sıfır çok önemli. Bu tarz sorularda çok dikkat etmemiz gereken bir rakam. Bir de rakamları farklı demiyor. Bakın dikkat edin, deminkinlerde, deminki sorularda bir kullandığımızı bir daha kullanamıyorduk. Ama burada kümesin elemanlarıyla üç basamaklı kaç farklı doğal sayı, sayılar farklı olacak da rakamları farklı demiyor. Buraya dikkat edelim. Şimdi kaç farklı doğal sayı yazabilirim? üç basamaklı. Yine üç tane çizgi çekiyorum. Buraya sıfır gelebilir mi? Yüzler basamağına sıfır gelemez. Geriye kalan altı tane sayıdan birini buraya seçerim. Onlar basamağına artık sıfır da gelir. Burada kullandığım sayı da gelir. Bizim küme yedi elemanlı bir küme. O zaman onlar basamağı için yedi farklı seçeneğim var. Birler basamağı yine aynı şekilde buralarda kullandığım sayıları kullanabilirim. yedi tane de burada kullanabilirim. Bunların çarpımı kadar. Şimdi bazı sorularda bunları böyle bırakabilirsiniz. Büyük sayılar geldikçe hani bunları çarpmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Artık o size kaldı. Siz çarpın onu. Kaç farklı çift doğal sayı yazılır? Kaç farklı çift? Çift olması için yine birler basamağına bakmam lazım. Şimdi burada sıfır buraya gelirse çift olur. Sıfırın buraya gelmeme durumu da vardı. Arkadaşlar bakın böyle çelişkide kaldığımız zaman az önceki soruda yaptığımız gibi ayırabilirsiniz. Mesela sonu sıfırla bitenler ayrıca incelensin. Çift olması için. Sonu yani birler basamağı iki, dört ve altı olanları ayrıca inceleyelim. Sıfırı aldım, sona yazdım, yani bir seçme şansım var. Yüzler basamağına artık sıfırın gelme durumu yok. Zaten altı tane sayım gelebiliyordu. altı farklı seçeneğim var. Evet, tüm sayıları buraya yazabilirim. yedi farklı sayım var. Yani birler basamağı sıfır olan altı çarpı yedi, kırk iki tane sayımız var. Buraya üç farklı sayı gelebilir. Yüzler basamağına sıfır gelemeyecek, yani altı tane sayı gelebilir.
Ama onlar basamağına hepsi gelir. Yani yedi farklı sayı gelir. Bu durumda da buranınki de arkadaşlar altı çarpı yedi çarpı üç neydi? altı ile yedinin çarpımı kırk iki. kırk iki ile de üçü çarparsak yüz yirmi altıdır buranın sonucu. Yani toplam o zaman kırk iki ile yüz yirmi altıyı toplarsak arkadaşlar yüz altmış sekizdir aranan cevap. Peki. Rakamları farklı kaç farklı çift doğal sayı yazılır? Şimdi az önceki soruda rakamları farklı dememişti. Burada rakamları farklı demiş. Şimdi rakamları farklı demediği zaman bunları aynen tek kalemde yapabilirdik ama ayırdık daha e, dikkatli olmak açısından. Burada rakamları farklı dediği için artık mecburuz ayırmaya. Yani ayrı ayrı inceleyeceğiz yine. Rakamları farklı diyor, çift sayı diyor. Sona sıfırı geldik, yazdık. bir. Kaç tane sayıdan birini yazabilirim? altı tane sayıdan birini yazabilirim. Şimdiye kadar iki sayı kullandım kümeden. yedi elemanlıydı. beş tane sayım kaldı. beş tane yazabilirim. Demek ki birler basamağı sıfır olan çift sayıları bunların çarpımı yani otuz tane. Şimdi birler basamağında iki, dört ya da altı olsun. Burası çok önemli. Dikkat edin. üç farklı sayı geldi. Yüzler basamağına sıfırı yazamayacağım. Sıfırı yazamayacağım. iki, dört ya da altıdan herhangi birini de yazamayacağım. Diyelim ki dördü yazamayacağım. Atıyorum burada. Yüzler basamağına kaç tane sayı yazabilirim geriye kalan? Bakın beş tane sayı. Demek ki yüzler basamağına beş tane sayı gelebilir artık. Şimdi bütün bunları düşünmeyin. Artık birini buraya, birini buraya iki tane sayı kullandınız. yedi tane sayıdan. Buraya kaç tane sayı kaldı onlar basamağına? Yine beş tane sayı kaldı. Bunların çarpımı kadar yirmi beş ile üçü çarparsak yetmiş beş tane de sonu iki, dört ya da altı ile biten çift sayı yazabilirim. Toplamda yüz beş tane sayı yazarız. D şıkkına gelelim. Rakamları farklı kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir? üç basamaklı. Şimdi tek olması için yine birler basamağından başlıyorum. bir gelebilir, üç gelebilir, beş gelebilir. üç farklı seçeneğim var. Yüzler basamağına sıfır hariç Bir de birler basamağında kullandığım rakamlardan biri hariç, yani iki sayı hariç yedi tane elemandan beş tanesi gelir. Geri kalan herhangi biri gelir. Yine iki tane sayı kullandım. Birini birler, birini yüzler basamağına, onlar basamağına yine beş tane sayım kaldı. Demek ki bunların çarpımı yani yetmiş beş tane sayı gelir diyoruz.